Yine başlar, yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız. 4.0 güncellemesi geldi ve güncellemeye girdim. Abi anlamadığım şeyler var diyorsanız bu videoda güncelleme ile alakalı neredeyse oyun içindeki yani özelliklerle ilgili her şeyden size bahsedeceğim. Ve ekstradan arkadaşlar aslında şu an sizin görmediğiniz bir lobi var. Bedava kullanabileceğiniz güncelleme süresince yani ortalama 2 ay. Nerede mi? Hemen göstereyim. Normalde biliyorsunuz buradan satın aldık ama buradaki 15 günlük bir lobi biliyorsunuzdur. Bunu göstermiştim aslında şuradaki. Şimdiki direkt envanterinize gireceksiniz arkadaşlar. Envantere girdikten sonra lobi kısmına geliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi 63 günlük böyle bir lobi. Güncellemeyi yapan herkes de bu lobi olacak arkadaşlar. Onu da şimdiden hatırlatmış olayım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız efsane olur. Bu hafta attığımız videolar bu şekilde ekranda gördüğünüz gibi. Güncelleme hala gelmediyse WhatsApp kanalımızdan yapabilirsiniz arkadaşlar. Oradan açıklama paylaşıyorum ben duruma göre arkadaşlar WhatsApp'tan, hani bazı durumlarda işte yapamayanlar için. Onları takip edin gençler. Ona göre yine orada yeniliyoruz paylaşımları. Şimdi bunları söyledikten sonra tabii ne yapacağız arkadaşlar? Hızlı bir şekilde yavaştan olaylarımıza başlıyoruz. Hemen birincisi, oyunda Erangel haritasında arkadaşlar artık yeni bir yerimiz var Lipovka'da. Lipovka'nın hemen arka tarafında yeni bir böyle nasıl söyleyeyim size, tatil yeri kasabası mı diyeyim veyahut da <laughs> mekanı mı diyeyim, bu şekilde bir yer yapıldı arkadaşlar. Bunun da hemen işte Luna Park diyorum, dönen dolap falan var. İşte böyle lootları yapabileceğiniz bir yer. Burada yine buna binebiliyorsunuz. Buradan pusu da yapabilirsiniz. Salıncak var. Sallanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu kısım bu şekilde. Silahlar kısmına geçersek bildiğiniz üzere oyuna yeni bir silahımız eklendi. Bu silahın normal şartlarda drop lootları var. Oradan da bulabilirsiniz ama ekstradan normal lootlardan da bulabiliyorsunuz. Drop loot'u dediğim olay şu. Ana bölgedeki bu biliyorsunuz hayalet bölgeleri var ya, orada. Silah kuruyorsunuz abi. Ekranda gördüğünüz gibi. Biraz daha dışarıdan nasıl gözüktüğünü de şuradan görmüş olacaksınız. Bayağı bir uzun mesafe atabiliyorsunuz arkadaşlar. Şurada sol tarafta dikkat ederseniz ayarlaması var. Buradan hangi bölgeyi vurmak istiyorsanız ona göre ayarlıyorsunuz. İleri geri neyse sağ sol arkadaşlar. Ondan sonra içine roketi yerleştiriyorsunuz ve fırlatıyorsunuz abi.
Artık oradaki adamı mı diyelim, takımı mı diyelim, aracı mı diyelim. Buradan bu şekilde vurabiliyorsunuz. Bir diğeri şarjör. Artık arkadaşlar silahın içinde mesela diyelim 2 merminiz kaldı veyahut da 20 merminiz kaldı. Şarjör değiştirdiniz. Silah mermiyi aldığı için arkadaşlar şarjörünüz 30 değil de 31 olacak. Veyahut da uzun 50 ise şarjörünüz 51 olacak. Uzun şarjör taktıysanız arkadaşlar. Böyle bir olay var. Ayrıyeten normalde artık silahınızda mermi kalmadığında silah da böyle boş bir şekilde gözükecek arkadaşlar. Birazdan onu da hemen şu şekilde gösterelim. Mermiyi bitirelim abi. Gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. Normalde güncelleme öncesi böyle olmuyor silah. Böyle bir etkinlik geldi. Gelelim güncelleme kısmına. Biliyorsunuz oyunun ana bölgeleri var. Bu şatonun olduğu yerler hayalet kısmında. Orada ne var mesela? Tabii başka yerde de bulabilirsiniz ama bir tanesi uçan süpürge. Uçan süpürge ile arkadaşlar iki arkadaşınızla beraber, yani bir arkadaşınızla beraber daha doğrusu iki kişi ilerleyebiliyorsunuz. Haritanın farklı bölgelerine hızlı bir şekilde gidebilirsiniz. Bu arada bu uçan süpürge ile arkadaşlar rakiplere de saldırabiliyorsunuz. Böyle hızlıca giriş yapabiliyorsunuz onlara. Bir diğeri balon hayalet. Bu balon hayaletle arkadaşlar ister çatışmada olsun ister farklı yerlere çıkmak için olsun arkadaşlar, mekandan kaçmak için veyahut da dediğim gibi başka yerlere gitmek için yüksek yerlere balon hayaleti kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yine hayaletin bir diğer özelliklerinden bir tanesi de arkadaşlar kalkan özelliği. Kalkan özelliği de arkadaşlar yine rakip size ateş ettiğinde ne oluyor? Bunu kullandığınızda hasar almıyorsunuz. Hemen şöyle bir örnekleme yaparsak burada. Bu arada güzel yani, hemen de şey olmuyor yani, bitmiyor hasarı. Kalkanı kurdunuz. Karşıdan rakip size ateş ediyor. Ekranda gördüğünüz o bar azalmaya başlıyor ama bitmiyor arkadaşlar. Hemen bu şekilde de rakibe kalkanla dalabiliyorsunuz. Yeni hayalet özelliklerinden bir tanesi de bir diğeri de arkadaşlar yeni koşma. Biraz daha hızlı koşuyor diyebilirim. Garip bir koşma şekli var. Ekranda gördüğünüz gibi güzel, hayalet sizin arkanızdan böyle ittiriyor arkadaşlar. Güzel bir özellik. Koşarken cam basma olayı var. Hiç durmuyorsunuz arkadaşlar. Normal hayaletle beraber normal canınızı basarken biliyorsunuz normalde yürüyor arkadaşlar, değil mi? Şimdi artık koşarak da normal canınızı şöyle ekranda görebilirsiniz. Hızlı bir şekilde basabiliyorsunuz. Bu güzel olmuş. Hayaletin yeni özelliklerinden bir tanesi düşman izleme. Rakibi vurduğunuzda artık düşmanın yerini de tespit edebiliyorsunuz. Mesela arkaya gidiyor, geriye gidiyor falan filan, hemen peşinden gidip adamı vurabilirsiniz arkadaşlar. Şuradan bir daha şey yaparsak. Mesela şuradan sıktık abi.
Adam geriye kaçmaya başladı. Peşinden gidebilirsiniz isterseniz. Nereye saklanıyorsa belli bir aralıkta bu adamı görebiliyorsunuz arkadaşlar. Yelek tamiri var. Hayalet siz koşarken ekranda gördüğünüz gibi 3 seviye yelek hasarlı, kafanıza çantanıza vurarak arkadaşlar sizin yeleğinize arkadaşlar hayalet arkadan böyle <laughs> sırtınızdan tamir ediyor. Bununla beraber yeleğiniz 3 seviye 0 oluyor. Yani kask koruma var. Hayalet kafanıza mermi aldığınızda hayalet özelliklerinden bir tanesi de yine kafanıza yerleşiyor. Hasar yemiyorsunuz ondan sonra ama ve lakin tabi bir yere kadar hemen bir iki şeyden sonra hayalet kask olarak kafanızdan düşüyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bu şekilde mesela rakip şimdi size ateş edecek diyelim. Şurada mesela bak şimdi. Vurdu, hemen kafanıza hayalet geliyor arkadaşlar. Ondan sonra hasar yemiyorsunuz ama adam hala vurmaya başladıktan sonra belli bir süre, yani birkaç mermi diyelim, o kafadan gidiyor. Haritanın belli bölgelerinde arkadaşlar yine hayalet konser bölgeleri var. Bunları da biliyorsunuzdur. Burada da yine arkadaşlar lootlar alabiliyorsunuz. Binaların içinde yine böyle heykeller var. Bu heykelleri arkadaşlar sıktığınızda mermi olarak böyle silahla buradan da yine gizli lootlar toplayabiliyorsunuz. Bir diğeri ana binada bildiğiniz üzere genel itibariyle büyük sandıklar var arkadaşlar. Bu sandıkların içinde de ciddi manada lootlar mevcut. Bunları da açarak içinden bayağı bir loot toplayabilirsiniz arkadaşlar. Bir diğer kısım ayna, yine ana binanın merkez kısmında. Bu aynadan da arkadaşlar drop lootları, bayağı güzel şeyler çıkıyor. Yeni gelen silah, roket falan buradan da çıkabiliyor arkadaşlar. Bunları da buradan toplayabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, genel manada elimden geldiğince hızlı bir şekilde güncellemenin ana şeylerini sizinle paylaştım. Umarım sizin için yararlı olmuştur. Hani bu neydi falan dediğinizde evet bu buydu falan videoyu izledikten sonra hatırlayabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.